Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gaziantep şehrimizde arkadaşlar şu anda kar yağıyor. İstediğimiz kar geldi. Ve arkadaşlar hep kar diyordunuz, kar diyordunuz ama kar artık yağıyor. Gördüğünüz gibi burayı göstermeyeyim. Şurayı göster. Bak görüyorsunuz. Nereye kadar yağmış? Şöyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu berekettir. Yağsın. Hiç kimse sıkılmasın arkadaşlar. Allah'ın bereketidir. Gerçekten çoktan beri bir iki üç seneden beri yağmamıştı. Şu anda yağıyor. Gerçekten çok güzel. Bakın şurayı bir göster bakayım. Bakın benim en sevdiğim şöyle şu ağaçların üstündeki kar yağdığı zaman çok güzel, hoşuma gidiyor. Ve arkadaşlar herkese buradan selam olsun. Gerçekten saygılar, selamlar olsun. Saygılar. Şöyle bir göster. Onu kapat.